Yani problem?
Hı?
Yani sorun nedir?
Bilmem. Bir anda bütün hayatımız değişecek, onu düşünüyorum.
İstemiyor musun yoksa gitmeyi?
İstiyorum. Çok istiyorum. Ama daha bu evdeki, buradaki hayata bile daha tam alışamadan şimdi bir de yaşadığımız yer değişecek. Hem tanıdık kimse de yok.
Kobra bir Fransa işinden bahsediyordu. Toparlanıp gideceğiz demişti. Ne oldu o?
Ablam gitmek istemiyor. O istemezse gitmezler.
Belki Kobra onu ikna etmiştir.
Keşke öyle olsa.
Arayıp sorsana bakalım ne olmuş.
Önce bir kahve yapayım. İçeriz değil mi?
Benim okula gitmem lazım.
Tamam.
Görüşürüz.
Paris'te hemen iş bulabilecek misin Cafer?
Arayacağım artık Balçiçek. Hem orada Türk restoranları da varmış. Biri olmazsa biri olur.
Ay kim bilir belki bir iki sene sonra kendi yerimizi bile açabiliriz.
İnşallah.
Ay ne güzel olur ya. Ay çok mutluyum Cafer.
Ne haber çifte kavrulmuş kumrular?
Ay.
Haberler sende Kobra. Nasıl? İkna edebildin mi Gülnaz'ı?
Yani aslında o beni ikna etti.
Hı?
Nasıl yani?
Fransa bizim için bitmiştir.
Ne?
Ne?
Ya çok düşündüm ben. Yani karım mı mühim, Fransa mı mühim diye. E'si ne? Tabii ki karım mühim. Hem Fransa o kadar ağam şahım bir yer değilmiş. İçinden geçen dere de kokuyormuş zaten. Biz kesin olarak gitmiyoruz arkadaşlar.
Şimdi mi aklın başına geldi ulan dangoz?
Ne yapayım Balçiçek? O kadar çabaladım, istemiyor Gülnaz. Boşanalım mı yani?
Ulan madem vazgeçecektin bizi niye boşu boşuna ümitlendirdin ya? Ya sen ne sallama bir adamsın ya. Of!
Ya Kobra, sen ne yaptın ya? Dün ne diyordun, şimdi ne diyorsun?
Dün dündür, bugün bugündür Cafer. Ben size iki anahtar vaat etmedim.
Ben gidiyorum Kobra.
Git aslanım, yollar yürümekle aşınmaz.
Kobra, hayallerimizle oynadın. Hayallerimizle!
Ne yapayım aslanım? Yuvam tehlikede. Allah Allah.
Kapandı yani Fransa defteri.
Kapandı kapandı, gitmiyoruz. Benim burada keyfim yerinde, huzurum da var. Ne gideceğim elin Fransa'sına?
Hayırlısı olsun Gülnaz, ne diyeyim?
Yok matmazelmiş, yok madammış. Ne lüzum var öyle şeylere? Yemeği yemek değil, suyu su değil. Bir tane anten dikmişler ortaya. Millet deli gibi oraya gidiyor. <laughs> Anam o antenden bizim burada Çamlıca'da 7-8 tane var be. <laughs>
Aslında ikisi aynı şey değil Gülnaz. Yani Eyfel Kulesi biraz daha büyük.
Aman onların bir tek burnu büyük Saime Hanım. Araştırdım ben valla. Romalı Perihan orada nasıl yaşıyor hiç anlamadım ha.
Roma İtalya'da Gülnaz.
Genel olarak konuşuyorum ben. Senin telefonun çalıyor.
Açsana Hasret'tir.
Alo Abbas'ı.
Abla ne yapıyorsun?
Ne yapalım kız, fasulye ayıklıyoruz. Hadi gel yiyelim.
Yok. Bugün gelemem. Çocuklar nasıl?
İyiler be, ne olsun. Yiyip içip yatıyorlar. Hayat onlar için kolay valla.
Annem iyi mi?
İyi iyi maşallah var.
Selam söyle.
Söylerim. Sen nasıl, Murat nasıl?
Biz de iyiyiz. Abla, sana bir şey soracaktım.
Hı.
Hani siz Fransa'ya gitmeyi düşünüyordunuz. Ne oldu o konu?
Ana ne olacak? Gitmiyoruz bir yere.
Neden?
Kız be buraları bırakıp nasıl gideyim oralara? İptal ettik o işi.
Acele karar vermeseydin abla. Aslında iyi bir fırsat olabilirdi sizin için.
Yok anam yok. Unuttuk artık biz o işi. Kobra da vazgeçti zaten. Lanet olsun dedi Fransa'ya dedi.
Anladım. Ben merak etmiştim de.
Ha.
Bir sorayım dedim.
İyi.
Selam söyle herkese.
Hadi güle güle.
Yok Allah razı olsun. Benim hiçbir eksiğim yok. Ay kara şıgırım benim. Bak ben sana ne diyeceğim. Gülnaz'a gelmiyormuş Paris'e. Ne bileyim ben. Gülnaz istemiyormuş. Ben geleceğim tabii. Niye gelmeyeyim? Bana ne onlardan? Ben seni görmeye geleceğim. Ne? Söylemeyeyim mi? Neden? Ay kara şıgırım benim. Benim düşünceli oğlum. Kimsenin gözü kalsın istemiyorsun anladım. Tamam. Kimseyi çaktırmam ben. Gizli gizli gelirim ha. Annene güvenebilirsin.
Ya aptal kafam ya. Ben senin ne kansız olduğunu bilmiyor muyum be? Nasıl kandırdı bizi cüce ya?
Sevgilim, üzme kendini ne olur.
Ya nasıl üzülmem ya? Ne güzel hayaller kurmuştuk seninle. Ben sahneye çıkacaktım. Sen lokanta açacaktın.
Ya Balçiçek, bizim onlara ihtiyacımız yok ki.
Ya nasıl yok Cafer, nasıl yok?
Bak, Cihan'ın organizatörler senin sesini beğenmemişler miydi?
Evet.
E daha ne? Kobra'ya göbeğimizden bağlı mıyız?
E ne yapacağız peki?
Biz kendimiz gideceğiz.
Gider miyiz?
Balçiçek, biz ikimiz beraber olduktan sonra her şeyi yaparız.
Yalnız bana bak. Bu dangozlara gideceğimizi söylemeyelim.
Neden?
Böyle bir anda kaybolalım ortalıktan. Bütün işler güçler bunların başlarına kalsın. Paris'e gidince de oradan kart atarız bunlara. Koplayı da çatlatırız orta yerinde.
Çok kötüsün sevgilim.
Ya hak etti ama.
Tamam, kimseye söylemiyoruz.
Bak Cafer, bu ikimizin arasında bir sır.
Sır.
Ay! Cafer ya ikimiz gideyim inadına.
Tamam.